Merhaba değerli dostum. Şimdi karşında çok zor bir oyun olduğunu düşün. Bu oyun öyle zor bir oyun ki çok vakit harcaman gerekiyor. Bu oyuna ne kadar önce başlarsan özelliklerini o kadar fazla geliştirebiliyorsun. Yeni açılan çevrim içi bir oyuna ilk olarak kayıt yaptırdığını düşün. Ne kadar avantajlı olursun, öyle değil mi? İşte hayat oyunu da aynen böyledir. Oyuna ne kadar önce başlarsan o oranda başarılı olursun. Kendine gelişmek için ne kadar fazla zaman ayırırsan liderler sıralamasında o kadar yükselirsin. Peki erken uyanmak deyince aklına hangi saat geliyor? Bu kavram herkese göre değişkenlik gösterebilir. Eğer sen her gün öğlen birde uyanıyorsan sabah dokuzda uyanmak elbette sana çok erken gelecektir. Benim için erken yatmak gece en geç saat on veya on birde uyumaktır. Erken uyanmaksa en geç güneş doğmadan önce uyanmış olmak demektir. Antik zamanlardan bu yana gün doğmadan, gün doğmadan önce uyanmak önemli görülmüştür. Örneğin ünlü antik çağ filozofu Aristo şöyle diyor. Gün doğmadan kalkmak iyidir. Çünkü bu tür alışkanlıklar sağlığa, zenginliğe ve bilgeliğe katkıda bulunur. Günümüzün kişisel gelişim uzmanları da erken kalkmayı tavsiye ediyor. Ben bu zamana kadar başarılarımın çoğunu erken kalkmak sayesinde elde ettim. Sen de eğer başarılı olmak ve fark yaratmak istiyorsan erken kalkarak hayatında değişiklik yapmalısın. Çünkü başarı için zamana ihtiyacın var ve zaman bu dünyada geri gelmeyecek tek şeydir. Vaktini fazla uyuyarak veya sana faydası olmayan şeylerle harcamak yerine hayallerini gerçekleştirebilirsin. Peki şimdi biraz daha detaya inelim mi? Ne dersin? Neden erken kalkmalısın ve erken uyanmanın faydaları nelerdir? bir. Başarı erken kalkmakla sağlanır mı? Üniversite öğrencileri arasında yapılan bilimsel araştırmalar gösteriyor ki erken kalkan öğrenciler kendini gün içinde daha enerjik olarak görüyor ve daha başarılı oluyor. Ayrıca bu kişiler kendilerini proaktif olarak görüyor. Yani olumsuz durumları ve koşulları değiştirmek için sorunu inisiyatif kullanarak çözmeye çalışan kişiler olarak tanımlıyorlar. Çevrende başarılı bulduğun insanlar erken mi kalkıyor? iki. Hayat kısa ancak hedeflerin çok büyük. Değerli dostum, hayatın boşa geçirilemeyecek kadar önemli ve kıymetli fakat çok kısa. Kendine şimdi bu soruyu sormanı istiyorum. Bu hayatta yapmayı hedeflediğim neler var? Şu an bu hedeflerini bir kağıda yaz bakalım. Bu zamana kadarki hayat performansında ve yaşayış tarzında ileride bu hedeflerini gerçekleştirebileceğini öngörüyor musun?
Eğer on bin yıl ömrün olsaydı muhtemelen çoğu hedefini gerçekleştirebilecektin. Fakat dünyada ortalama yaşam süresi yaklaşık yetmiş beş yıl. Yani sağlıklı şekilde yaşarsan ortalama yetmiş beş yıl ömrün var. Demek ki hayatında hedeflerine ulaşman için fazladan zamana ihtiyacın var. Bu da demek oluyor ki hayatındaki hedeflere ulaşabilmen için hayat tarzını değiştirmen gerekiyor. Erken kalk ve kendine vakit ayır. Erken uyanmak kendine yapabileceğin en büyük iyiliklerden biridir. üç. Kendini keşfet. Kendi içinde büyük bir potansiyelin olduğunu ama kendini henüz yeterince tanıyamadığını düşünüyor musun? Sabahları erken kalkmak kendini tanıman için muhteşem fırsatlar sunacaktır sana. Kalk ve düşün. Sabahın sessizliğinde ruhunun isteklerini keşfet. dört. Üretken bir gün için planla. Erken uyandığında gününü planlaman için daha bol vakte sahip olacaksın. Dün gecenin yorgunluğunu üzerinden, üzerinden atmış olacağın için planların daha gerçekçi ve üretken olacaktır. beş. Mutlu olmak için kahvaltı yap. Mutluluğun güzel bir kahvaltıyla bir ilişkisi var mı? Bilime göre var. Yapılan çalışmalarda her gün kahvaltı eden öğrencilerin mutluluk oranları etmeyenlere oranla daha yüksek bulunmuş. Kahvaltı günün en önemli ürünüdür. Erken uyandığında kendine krallara layık kahvaltılar hazırlayabilirsin. Harika bir kahvaltıyla sana gün içinde ihtiyaç duyacağın enerjiyi alacaksın ve günün daha enerjik geçecektir. altı. Trafikten kurtul. Eğer büyük şehirde yaşıyorsan ve sürekli trafikten yakınıyorsan biraz erken kalkıp trafikten birazcık olsun kurtulabilirsin. Herkesin işe gittiği saatte trafiğin yoğun olması sence de normal değil mi? Biraz daha erken uyanıp yola çıkarak trafik stresini çekmemiş olursun ve kendini daha iyi hissedebilirsin. yedi. Başarılı insanları örnek al. Sen hiç öğlene kadar uyuyan bir milyarder duydun mu? Hemen hemen bütün başarılı insanlar çok erken saatlerde uyanıyor. Örneğin Bill Gates, Elon Musk, Jeff Bezos, Tim Cook, Jack Dorsey gibi zenginler, Cristiano Ronaldo, Michael Phelps gibi sporcular, Isaac Newton, Charles Darwin gibi bilim insanları başarılarını düzenli yaşama ve erken kalkmaya borçlu. sekiz. Kazanan bir kafa yapısına sahip ol. Erken kalkmayı bir alışkanlık haline getirdiğinde düşünce tarzında değişecektir. Kazanmaya ve başarıya odaklı bir kafa yapısına sahip olacaksın. Yapacak işlerim ve düşlediğim şeyler var diyerek erken uyanmak etkili bir zihniyet yapısıdır.
dokuz. Rakiplerin uyurken sen uyanık ol. Hayatta rekabetin olmadığı hiçbir şey kalmadı. Herkes uyurken sen uyanık ol. Böylece sen bir adım öne geçeceksin. Rakiplerin uyurken yeni bir dil öğrenmek veya kendini istediğin bir alanda geliştirmek seni çok daha motive edecektir. on. İlham al. Erken kalkanların çoğu sabah saatlerinde artan yaratıcılık ve ilhamdan bahseder. Günün erken saatlerinde harika sanat eserleri yapıldı ve romanlar yazıldı geçmişte. Örneğin Alman felsefesinin kurucusu Immanuel Kant her gün sabah beşte kalkar ve yediye kadar kitabını yazarmış. Amerika Birleşik Devletleri'nin kurucusu olan ve dolarda da resmi olan Benjamin Franklin gece onda yatarmış ve sabaha karşı dörtte uyanırmış. Sabaha, sabah yediye kadarsa çalışmalarını yaparmış. Eğer amacın ressam olmaksa rüyalarından hemen sonra harika resimler çizebilirsin. Bu sebeple sanatla ilgiliysen erken kalkmanı şiddetle tavsiye ederim. on bir. Zamanı ücretsiz satın al. Dünyada en değerli şeylerden biri sağlıktan sonra zamandır. Giden zaman asla geri gelmez. Şimdi bu çok, çok değerli zamanı bedava almanın yolunu söylüyorum. Erken uyanmak. Her gün saat sekizde uyanmak yerine saat beşte kalksan bir daha parayla satın alamayacağın çok değerli o üç saate sahip olursun. Yılda yaklaşık bin saat yapar. Bu bin saatte neler yapabileceğini bir hayal et. Amacın sınavda başarılı olmak mı? İlk yüze girebilirsin. Yazılım öğrenmek mi istiyorsun? Çok üst düzey seviyeye gelebilirsin. Keman çalmayı mı arzuluyorsun? En sevdiğin şarkıları çalabilecek düzeye gelirsin. Yeter ki iste ve vakti verimli kullan. Böylece istediğin hemen her şeye ayırabileceğin bir zamanın olacaktır. on iki. Uyku sersemliğini azalt. Uyku sersemliği uyandıktan hemen sonra ortaya çıkan bozulmuş bilişsel, duyusal ve motor performansını tanımlar. Uyku sersemliğinden çıkmak için yaklaşık yarım saat gerektiği gibi bazı gerektiği gibi bazı kişiler tamamen uyanmak için bir iki saate ihtiyaç duyabilir. Sen uyandıktan hemen sonra ayılman için kaç dakika gerekiyor? Hemen ders çalışmaya veya antrenman yapmaya başlayabiliyor musun? Başlayamıyorsun değil mi? Sirkadiyen ritim diye bir şey var. Duydun mu hiç? Bu ritim vücudunun uyuyup uyanmasını düzenleyen biyolojik bir saattir. Sirkadiyen ritmin bozulduğunda, yani geç uyuduğunda uyku sersemliğinin etkisini arttırdığı ve daha uzun sürdüğü yapılan bilimsel çalışmalarda tespit edilmiştir.
on üç. Güneşin doğuşu mucizesine tanık ol. Albert Einstein diyor ki, yaşamanın iki şekli vardır. Hiçbir şey mucize değilmiş gibi ya da her şey mucizeymiş gibi yaşamak. Bence güneşin doğuşu en büyük mucizelerden biridir. Kalk ve güneşin doğuşunu izle. Sana muhteşem bir his ve enerji verecektir. Gün aydınlandığı gibi için de aydınlanacaktır. on dört. Kaliteli bir uyku çek. Bilim insanları sabah erken uyananların geç uyananlara göre daha kaliteli uyuyup dinlendiklerini bulmuşlar. Ayrıca geç saatlerde uyuyanların erken uyuyanlara göre uyku bozukluğuna sahip olma riski daha fazla bulunmuş. Geç uyumanın öğrenme, hafıza, dikkat, performans ve yaşam kalitesi üzerine zararları tespit edilmiş. Geç saatte uyuyanların erken uyananlardan daha fazla uyusalar bile vücutlarının tam olarak dinlenemediği ve gün içinde kendilerini yorgun hissettikleri bulunmuş. on beş. Egzersiz yapmaya vaktin kalır. Çoğu insanın spor yapmaya vakti olmadığını, olmadığı için yakındığını duyarsın. Sabah erken saatlerde alışkanlık haline getirilecek egzersiz senin yaşlanmanı geciktirecektir ve kaslarını geliştirecektir. Kan dolaşımın hızlanacağı için daha zinde olacaksın ve sağlıklı düşüneceksin. on altı. Hayata hazırlık yaparsın. Eğer ortalama bir aileden geliyorsan, ilk etapta maaşlı bir iş, maaşlı bir işte çalışacaksın demektir. Maaşlı işlerde genelde saat sekiz gibi çok erken saatlerde başlar ve trafiği de hesaba katarsan çok daha erken uyanman ve hazırlanman gerekir. Sen üniversite bitene kadar, öğlene kadar uyuduğun bir hayatı seçersen, işe başladığında sabah uyanmakta ve işine konsantre olmakta çok zorluk çekeceksin. Erken kalkmaya ne kadar erken yaşlarda alışırsan ileriki yaşamında o kadar rahat edeceksin. Eğer bir esnaf olacaksan dükkanını açman için yine erken uyanacaksın. Şayet ailenden kalan bir holding varsa çok daha erken kalkıp işlerini halletmen ve denetlemen gerekecek. Öğlene kadar, öğlene kadar yatan bir holding sahibi gördün mü hiç? Bazı fabrikatörler işçilerinden bile önce uyanır. Zaten bu çabalarıyla fabrikatör olmuşlardır. Dünyanın en zengin insanları neden erken kalkıyor? Hiç düşündün mü? Demek ki işin sırrı burada. on yedi. Hayatı sorgulamana vakit kalır. Sabah erken saatler hayatı sorgulamak için harika zamanlardır. Hayatım nereye gidiyor? Doğru yolda mıyım? Olmak istediğim yerde miyim?
Sorunlarıma çözüm bulmak için neler yapabilirim? Seni rahatsız eden bir faktörün olmadığı bu saatlerde kendine bu soruları sorarak farkındalık kazanabilirsin. Ve ayrıca çözüm yolları üretebilirsin. Örneğin Steve Jobs her sabah ayna karşına, karşısına geçer ve kendine şöyle sorarmış. Bugün hayatımın son günü olsaydı, bugün yapmak üzere olduğum şeyi yapmak ister miydim? on sekiz. Kötü alışkanlıklardan uzak tutar. Yapılan araştırmalara göre geç uyanmak genellikle alkol, sigara ve madde kullanımı gibi kötü alışkanlıklar yüzünden gerçekleşiyor. Erken yatmak ve erken kalkmak gece sana zarar veren kötü alışkanlıkları azaltacağı gibi seni daha sağlıklı hale getirecektir. on dokuz. Stresi ve anksiyeteyi azaltır. Erken kalktığında meditasyon ve dua için vakit bulabilirsin. Böylece kendinle baş başa kalabilir ve stresi azaltıcı faaliyetlerde bulunabilirsin. Meditasyonun stresi azalttığı ve erken kalkmanın daha pozitif hissettirdiği bilimsel yayınlarda belirtilmiştir. yirmi. Daha mutlu kılar. Yapılan bilimsel araştırmalara göre sabah erken kalkan bir yapıda olan insanların kendilerini daha iyi hissettikleri ve diğerlerine göre daha pozitif oldukları bulunmuş. Ayrıca bu insanların duygusal olarak daha dengeli oldukları ve gece geç yatanlara göre depresyona girme oranlarının daha düşük olduğu tespit edilmiş. Yani güne nasıl başladığın aslında gününü etkiliyor. Mutlu bir gün geçirmek için erken uyan. yirmi bir. Sabah rutinleri oluşturabilirsin. Sabah erken kalktığında kendine göre düzenleyebileceğin etkinlikler yapabilirsin. Bunlar illaki eğitici şeyler olacak diye bir şart yok. Mesela ben çocukken pazar sabahları televizyonda çok sevdiğim bir çizgi film oynardı. Ve ben de onu izlemek için çok erken kalkardım. Böylece ben de bu bir rutin haline geldi. Peki sen neler yapabilirsin? Mesela uzun bir kahvaltı edebilirsin, yürüyüş yapabilirsin, yazı yazabilirsin, yabancı dil öğrenebilirsin. Evet, hem de sabahın köründe bunları yapabilirsin. yirmi iki. Ertelemeyi durdur ve üretken ol. Yapman gerekenleri yaptığında ve hayatı ertelemediğinde daha üretken olacaksın. Sabah saatlerindeki sessizlik ve dinginlik sayesinde başkalarının gün içinde yaptığı şeyleri sen belki de sabah, sabah dokuza kadar bitirebilir ve gününü çok daha verimli geçirebilirsin. Ayrıca yapılan araştırmalar gösteriyor ki erteleyen kişiler sabah saatlerine göre gece saatlerinde daha fazla tembellik yapıyor ve vaktini boşa harcıyor.
Sen ise erteleyen olmamak için gece uyuyup önemli işlerini sabah erkenden halledebilirsin. yirmi üç. Bilinçli rüya, astral seyahat şansı. Erken kalktığında ve rüya defteri tuttuğunda bilinçli rüya ve astral seyahat yapma şansını artırdığını söyleyenler var. Bence denemeye değer. yirmi dört. Daha kolay uyanmanı sağlar. Gece uykunu kaliteli olarak alacağın için sabah uyanmakta zorluk çekmeyeceksin. Önemli olan kaliteli bir uyku çekerek melatonin salgılamak ve dinlenmiş olarak uyanmak. Beşer dakikalık ara ile kurduğun alarm, alarmları sürekli kapatmak yerine belki de kendiliğinden uyanacaksın. yirmi beş. Sessizlik sağlar. Erken uyandığında ne aileden, ne çevreden, ne telefondan seni rahatsız eden bir şey olmaz. Belki de günümüz insanının en büyük problemi çok fazla gürültüye ve rahatsız edici ve yorucu dış etkene maruz kalmasıdır. Ben üniversitede okurken gece saat üçte kalkıp gecenin sessizliğinde ders çalışırdım ve üzerine çalıştığım konuyu çok kısa sürede anlardım. Böylece sınavlarda kolaylıkla başarılı olurdum. Gecenin karanlığı ve sabahın gün, gün aydınlanmadanki sessizliği günün en sevdiğim saatleridir. yirmi altı. Motivasyonu ve yaşamdaki dengeyi sağlar. Erken uyanıp plan yaptığında ve işlerini yoluna koyduğunda kendini iyi hissedeceksin ve motivasyonun artacak. Herkesin uyurken senin verimli şeyler yapman kendini özel ve değerli hissetmeni sağlayacak. Erken uyanmak ayrıca beden, duygu, ruh, zihin ve yaşam dengesi sağlar ve bunları düzene koyar. Düzenin olduğu yerde başarı ve mutluluk vardır. yirmi yedi. Pişmanlığı engeller. Çok geç yattığın ve öğle saatlerinde uyandığın günleri düşün. Günü boş geçirdiğini düşünüp pişman olmuyor musun? Erken kalkmak kendine karşı olan sorumluluğunu yerine getirmektir aslında. Evet, kendine karşı başarılı olmak üzerine verilmiş bir sözün olmalı. İleride pişman olmak istemiyorsan erken uyan. yirmi sekiz. Erken kalkmak ile ilgili sözler. Hayattaki en değerli şeylerden biri tecrübedir. Yaşanmış hayatların olumlu, olumlu tecrübelerinden yararlanmak seni hatalardan koruyacaktır.
Geçmişte yaşamış kişiler erken kalkmanın önemini anlamış ve bununla ilgili bilgece sözler etmişlerdir. Örneğin, erken kalkan yol alır. Aş sabahın, iş sabahın. Erken yatıp erken kalkmak bir adamı sağlıklı, zenginli, zengin ve akıllı kılar. Erken yatın ve erken kalkın. Sabah saatleri iyidir. yirmi dokuz. Hormonları düzenler. Epifiz bezi beynin ortasında ve her iki yarım kürenin arasında yer alır. Epifizin önemli görevlerinden biri melatonin isimli hormonu salgılamasıdır. Melatonin uyku döngüsünü ve kalitesini belirleyerek vücudun biyolojik saatini düzenler. Melatonin en güçlü antioksidanlardan biridir ve yaşamsal faaliyetler için gereklidir. Melatonin salgısı gece dokuz gibi başlar ve sabah beş gibi azalmaya başlar. Melatoninin en büyük özelliği ışığa karşı hassas olmasıdır. Yani ışık melatonin salgısını azaltarak uyku döngülerini bozar ve uyku kalitesini düşürür. Yapılan çalışmalarda melatoninin boy uzamasında ve yaşlanmanın gecikmesinde etkili olduğu tespit edilmiştir. Yani boyunun uzamasını istiyorsan, göz sağlığına önem veriyorsan, kuvvetli kas yapısına sahip olmayı arzuluyorsan ve erken yaşlanmak istemiyorsan, evet, erken yatıp erken kalkmalısın. otuz. Mavi ışık yani melatonin katili. Melatoninin öneminden bahsettim. Gece kullandığın telefon, televizyon, bilgisayar ve tabletler farklı tonlarda mavi ışık yarar ve melatonin salgılanmasını azaltır. Bu da seni sinirli ve uykusuz yaparak sağlığını bozar. Böylece uykunu alamazsın ve erken kalkamayarak ertesi günü de verimsiz yaşarsın. Fakat gece telefondan, telefonu elinden bırakıp ışık olmayan bir odada erken yatar ve sabah erken uyanırsan kaliteli bir uyku çekersin. Vücudun yeteri kadar melatonin salgılar ve daha sağlıklı olursun. otuz bir. Uyku, uyku evrelerini düzenler. Uyku genel olarak R E M ve non-R E M olarak, yani hızlı göz hareketlerinin olup olmamasına göre ikiye ayrılır. R E M uykusu rüya gördüğümüz, yani öğrenmeyi ve hafızayı etkileyen evredir. Non-R E M evresinde ise göz hareketleri yoktur ve toplam uyku süresinin yüzde yetmiş beş kadarını kapsar. İyi uyuman ve dinlenmen için bu iki evrenin yeterli sürede olması gerekir. Sen gece uykunu alamadığında bu evreler bozulur ve gündüz uyusan bile yeteri kadar dinlenemezsin. Gece nöbet tutula-, tutulan mesleklerdeki insanlar bu yüzden sürekli dinlenemediklerini söylerler.
otuz iki. Dinlerde erken uyanmak üzerine dinlerde erken uyanmak tavsiye edilmiştir. Örneğin Budist rahipleri düşün. Filmlerde hep erken kalktıkları gösterilerek şakalar yapılır değil mi? Budist rahipler gün doğmadan önce uyanır ve ilahi söyleyerek güne hazırlık yaparlar. Bazı Hristiyanlar erkenden uyandıklarında gürültüden uzaklaşabildiklerine ve daha iyi düşünebildiklerine inanırlar. Ayrıca bazı İncil ayetlerinin erken uyanma hakkında olduğu belirtilir. Hindular kendi dinleri, dinlerinde yaratıcının zamanı anlamına gelen Brahma Muhurta olarak da bilinen bir dönem olan gece üç buçuk ila beş buçuk arasındaki zamanı kutsal kabul ederler. Onlara göre bu zaman ruhunuzu ve bedeninizi kontrol edebileceğiniz ve kendinizi yaratabileceğiniz zamandır. Hindu erkekler dualarını ve ritüellerini Santa Vandhanam yani güneşi selamlama adıyla ayinle ve Aditya Hrudayam ilahisiyle başlarken kadınlar günlerine Tulasi denen kutsal fesleğen bitkisine saygı göstererek ve diğer tanrılarına taparak başlarlar. Jainizm dininde erken kalkmanın ve ilk ışıkla birlikte yola çıkmanın önemi belirtilir. Yahudilikte din adamlarının erken kalkmasının tek amacı kutsal kitapları Tevrat'ı daha iyi anlayabilmektir. As-Seryatzar olarak bilinen sabah duasını ederek Tanrı'ya şükür ederlermiş Yahudiler. İslam dininde sabah, sabah namazına ayrı bir önem verilmiş ve şafak vaktinde salah duası ve zikredilmesi bildirilmiştir. Seher vaktinde edilen duaların ruhu iyileştirmeye ve, mü- ve mümini doğru yolda tutmaya yardımcı olduğu da anlatılmaktadır. Sihizm dininde ilahi okumak için erken uyanırlar. Taoizm dininde erken yat, şafak sökerken uyan denilmiştir. Zerdüştlük dininde güneş doğmadan uyuyanların en iyi varoluşa sahip olacağı anlatılır. Şamanizmde şamanlar davullarına tam vaktini betimleyen simgeler çizerek bu vaktin önemini göstermişlerdir. otuz üç. Doğayla birlikte uyan. Sen hiç köye gittin mi? Veya doğayla baş başa kaldın mı? Şehir yaşamında doğanın, doğanın izlerini pek göremesek de eğer köye gittiysen ve orada kaldıysan günün çok erkenden başladığını bilirsin. Sabah horoz sesiyle, kuş cıvıltısıyla ve, bo- ve böcekleri duyarak uyanırsın. Çünkü hayat ve doğa erken kalkar. Yani tabiat erken kalkmak üzerine kurulu. Sen de doğa ile birlikte uyan ve gününü verimli geçir.
Sonuç olarak sana erken yattığın için tavuk diyenler olabilir ve dalga geçenler olabilir. Yıllar içinde onların sana göre daha fazla yaşlandığını ve başarısız olduğunu göreceksin. Değerli dostum, şimdi bir karşılaştırma yapmanı istiyorum. Kendini önce şöyle hayal et ve bu hayali geç uyanan sen olarak tanımla. Şimdi bütün gece gereksiz işlerle uğraşan, oyun oynayan, gözlerini kör eden, beynini uyuşturan, kendine yararı olmayan ve sabah beşte yatağa giren bir sen olduğunu düşün. Bu kişi öğlen ikide uyanıyor. Kendine gelmesi, yemek yemesi dördü beşi buluyor. O saatten sonra zaten gün bitmiş oluyor ve denge bozuluyor. Bu kişi gün içinde ileriki yaşantısı için verimli olabilecek hiçbir şey yapmadığı gibi kendine zarar veriyor. Diğer taraftan bunun rakibi olan bir sen düşün. Bunu da erken kalkan sen olarak tanımla. Bu rakip gece onda on birde uyuyor. Sabah beşte dinç bir şekilde uyanıyor. Spor yapıyor. Gününü planlıyor. Harika bir kahvaltı ediyor. Ve bir daha asla geri gelmeyecek o değerli gününü en güzel şekilde geçiriyor. Motivasyonu en üst düzeyde seyrediyor. Sence erken uyanan sen mi yoksa geç uyanan sen mi daha başarılı olur? Lütfen bana abi benim beynim gece daha iyi çalışıyor deme. Her şey kendini alıştırmakla alakalıdır. Eğer buraya kadar sabırla dinlediysen demek ki niyetin erken uyanmak. İlerleyen videolarda nasıl erken yatılır, nasıl erken uyanılır ve verimli bir sabah rutini nasıl kurulur konularını ele alacağım. Görüşmek üzere.